Aşağıdaki grafiklerde K, L ve M cisimlerinin ağırlıkları ile temas yüzey alanları arasındaki ilişkiler verilmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci grafik ağırlığı, ikinci grafik ise temas yüzey alanını vermektedir. 1. Cisimlerin zemine yaptıkları basınçlar arasında K büyük, L büyük, M ilişkisi vardır. Bunlara değer verebiliriz. Herhangi bir değer olsa da olur. Örneğin L ve M'nin ağırlıklarının eşit olduğunu söylemiş. G kadar olsun diyelim ve K'nınkine 2G diyebiliriz burada. Daha fazla da daha az da olabilir. Temsili bir değer verdik. Yüzey alanlarına geldiğimizde K ve L'ninkini S olarak kabul edebiliriz. M'ninkini ise 2S olarak kabul edebiliriz. Basınçlarını karşılaştırdığımızda ağırlıkları bölü yüzey alanlarından K için 2G, burada S bölü S olarak deriz. L'ye baktığımızda ağırlığı G kadar bölü S deriz. M'ye geldiğimizde ise ağırlığım G kadar ve yüzey alanım 2S kadar. 2, 1 ve 1 bölü 2 şeklinde birinci ifademiz doğrudur. 2. Temas yüzey alanı ile cismin yere yaptığı basınç ilişkisini tespit etmek için L ve M cisimleri birlikte incelenebilir. Temas yüzey alanı ile basınç ilişkisini inceleyeceksek eğer ağırlıklarının eşit olması gerekir. L ve M'nin ağırlığına baktığımda eşittir ve yüzey alanlarım farklıdır ve bu incelemeyi yapabiliriz. Doğrudur. 3. Ağırlık ile cismin yere yaptığı basınç ilişkisini tespit etmek için K ve L cisimleri birlikte incelenir. Ağırlık ile basınç ilişkisine baktığımızda bunların yüzey alanlarının aynı olması lazım ki ağırlıklarıyla karşılaştırabilelim ve basınçla doğru orantılıdır diyebilelim. K ve L'yi incelediğimizde yüzey alanlarının aynı olduğunu görüyoruz ve ağırlıklarının farklı olduğunu görüyoruz. O nedenle üçüncü ifademiz de doğrudur ve doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.